Mektubumda e, babamın öleceğine daha çok adım adım yaklaştığını düşünüp bu sayede de yatağıma yattığımda yatağımın ıslandığını ağlamaktan çok duygulandığımı, baba yapma, etme, içme, bırak şunu çöpe at demeni duyduğumu, bu sayede de babamın yapma deyip bırakmasını sağladım ve babam da bu duruma çok duygulandı ve bunun sayesinde de oğlum için her fedakarlığı yaparım deyip sigarayı alıp çöpe attı. Babam işte böyle bize daha çok baktı, bize daha çok ilgilendi. Evimizin, evimiz için, annem, bizim ailemiz için her şeyi yaptı artık. Bu sayede de işte ailemiz daha çok katkılandı, daha çok mutlu olduk. Babam şu an çok mutlu kokuyor, çok güzel kokuyor, sever kalpli kokuyor. Yazarak bırakmamla, her yatağıma yattığımda ağlamamla.
Evladımın, oğlumun bana mektubunda yazmasında, yani her akşam yastığını başına koyduğunda gözyaşlarıyla ıslattığından bahsediyor. Beni ölüme gittiğimi düşünüyor ve o nedenden dolayı oğlumun bir tek gözyaşını değişmem dünyalarla, ondan dolayı sigarayı bıraktım. Yani aklımda bir anda her şeyi sildim ve paketimi kırıp çöpe attım.
Dedem bize o kadar fedakarlık yapıyor. Dedem tarlada, tarlalarda oynuyoruz, eğleniyoruz. Sonra da o güzel insan, güzel dedem bir anda kaybolması beni çok korkutuyordu. Ben de o yüzden yazmak istedim. Dedemi, dedemi çok sevdiğimi, ne yaptıklarını, sigarayı bırakmasını, sigarayı bırakınca daha da mutlu olabileceğimizi anlatmak istedim. Dedem sigarayı bıraktığı için çok teşekkür ederim. Beni kırmadı, ailemizi kırmadı, kendini korudu, kendini se- kendini hem mutlu etti hem de ailemizi mutlu etti. Yeşilay'a da çok teşekkür ederim.
kırk yıldan beri içiyorum. Ben çocuklarıma hani Betül bana söylediği organik arıcılık, organik sebzecilik yaptığım için dede sen bize organik yapıyorsun ama sen organiklerden daha başka zehirler içiyorsun, beni üzüyorsun falan dedikten sonra tekrar bunu düşündüm, duygulandım. Ondan sonra da torunumun bir hatırını, yani çok, bana çok değer verdiği için de bıraktım sigarayı. Şu anda da hiç kullanmıyorum. Ben de sana mektup yazdığın için teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim dede.
Ben sebep oldum, neden olmuş oldum, tamam mı?